Ha şuna bakın. Aldım aldım. Ha şuna bak, ha şuna bak. Gelmiş bana böyle. Sırnaşı sırnaşı Şükrü. Aziz Allah, ezan okuyor. Tamam. Merhabalar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok iyiyiz. Bakın bugün size ne göstereceğim. Bunu Ali abinin bahçesinde olurmuş. Şu nedir sizce? Bir tahmin edin bakalım. Bibere benziyor, eriğe de benziyor değil mi? Ama ne biber ne de erik bu. Domates. Nereden geldi bu Ali abi?
Yurt dışından geldim.
Yurt dışından gelmiş. Bildiğiniz domatesmiş bu. Bakacağız, dur az bir keseyim size de göstereyim. Kendim bakacağım şimdi.
Yalnız altına bir tabak al. Kıpkırmızı suyu akıyor.
Oo.
Ha, vişne suyu gibi.
Bakayım.
Çok güzel reçeli olurmuş bunun.
Değişik. Aa ne güzel. Bayağı da bak kabuğu da şey.
Ya bu
Al bakar mısın içine?
o bıçağın kesmiyor.
Aa, dur ha, kesiyor kesmez mi keseyim? Tamamdır. Kabuğu da harika. Kız portakal gibi. Al şuna bak.
Portakal gibi olur mu? İçini kes de bak kıpkırmızı vişne gibi suyu akıyor.
Dışına bak. Dışı çok güzel.
Hmm.
Sen bunu demek ki ta oradan ağaç gibi olurmuş bu. Bakın şimdi.
Ağaç o ağaç tabii ki büyüyor, meyve veriyor.
Aa bakın. Ay değişik. Gerçekten çok değişik.
Hmm.
Hı. Tadı da bilmem hoş bir tadı var. Bildiğiniz meyve gibi. Vallahi güzel, çok güzel.
Evet.
Hı hı.
Çividi bile eriyor midede.
Çok güzel. Değişik bir şey ama sen nerede buldun bunu? Birine getirdin.
Ablam onu ben yurt dışından getirttirdim. Tahmin ediyorum
Tadı çok güzelmiş.
ya Japonya'dan gelme bu. Aynen muz ağacı gibi oluyor ağacı.
Ağaç çok büyükmüş.
Ha, ağaç büyüyor, kalınlaşıyor ve ağacın dalın mesela bizde meyve uçlarında oluyor ya, bunlar da ucunda değil.
Salkım saçak.
Bunlar da yaprak gibilerinden oluyor.
Ay ne kadar güzel.
Hmm.
Değişikmiş yani, salkım salkım. Ay sağ olasın bak arkadaşlar diyor ki çek de bize görürüz diyordu.
Hmm.
Merak ettiler. Kabuğu da böyle bakın.
Ben bir an gördüğümde erik sandım. Hani erik gibi ya <laughs> görünüşte. Değişik yani.
Ben onun fotoğrafını çekerim.
Sen onun bir ağacını da at bana.
Aha. Ha.
Göstereyim, çok güzelmiş ağacı. Bayağı büyükmüş. Bize de şu an Necla ablam geldi yukarıya. Biraz Murat canını sıkmış. Bunalmış. Neyse dedim, ben uğrarım sana bir çekim yapma, yanına gelirim yukarıya dedim. Azıcık annemin yanında otursun, iki sıkıntısını atsın. Ne yapsın? Allah herkese yardımcı olsun ya Rabbi.
Aralarındaki şeyi görüyor musun? Kırmızı suyu.
Aynen. Bacım şuraya bakın.
Tam yazın ye de babamın nasıl.
Daha da kırmızıdır. Ama değişik ya. Ben ilk defa diyorum ya, bunu ben ilk defa görüyorum. Hiç öyle bir şey yemedim. Bildiğiniz meyve işte. Şey gibi değil, domates gibi hiç değil.
Bunun salçasını yapıyorlar.
Çok güzel olur.
Ha.
Çünkü menhoş bir tadı var.
Hele de bunun bir reçelini yapıyorlar. Bizimkiler.
Leşede olur.
Yemeğiyle doyamazsın.
Oo ne güzel. Vallahi süpermiş.
Ha.
Neler var neler de işte hep dikilince hepsi oluyor yani.
Hadi.
Öyle işte, birazdan gidip birazdan Necla ablamla sohbet ederim. Bir 5 dakikada olsa veya geçerken o uğrar zaten buraya. Ben de az önce bir uyku haline düştüm. Böyle bir üzerime bir ağırlık çöktü. Ya diyorum neden oluyorsa artık bir uyku. Geceleyin aslında erken yatmaya çalıştım ama bu gece yine 11'de geçiyordu yatarken. Normalde de hep erken yatardım önceleri. Şimdi saat 12-1. Herhalde düzenlerim tam bozuldu. Bugün böyle gözüm gitti. Bir yarım saat olsun. Yarım saat de yoktu. 20 dakika. Eve çıktım. Azıcık bir uzandım. O bile bana yetti. Çok az bile yani o yatış bile. Böyle bir rahatladım sanki. Ya tabii onun bir saat, 1,5 saat daha yatmış olsam daha iyi gelecekti. <laughs> Olsun. Bu kadarına da şükürler olsun diyeyim. İşime devam etmek için aşağıya geldim. Çünkü saat 1 oldu. Devam. Evet ablam geldi. Hoş geldi. Dişinden gösteremiyor, ne yapsın. Dün elinde kalmıştı biz yanındayken.
Şeye gideceğim.
Kız bu kaçıncı kez çıkışı acaba? <laughs> Ben şaşırdım. Ne yapsın? Dün onda doğru.
Bayram. Ablamlar yukarıdaymış. Oraya çıkayım.
Tamam.
Ablam da sonra size geleceğim.
Tamam. Tamam. Ben de gideceğim zaten.
Aynen dedim ben ona.
Taziye'ye gideceğim.
Misafir var zaten.
Ben ona dedim.
Yani senin misafir var bizde zaten.
Dedim. Kim geldi?
Gelen şey geldi. Fatma yengem geldi. Kızı geldi.
Ha, değil mi?
Gelini geldi. Herkes alsın galaba alsın diye.
Yok o zaman ben bu şekilde gitmeyeyim. Benim dişim de şey. <laughs> Sonra gelirim.
Olsun yine bir girer çıkarsın. Bunlar yabancı mı?
Bunlar gitmiştir aslında belki.
Halamın kızı ya.
Bunlar erken geldi. Hala.
Yabancı değiller yavrum.
Bunlar belki gitmiştir şimdi.
Şey
Bunlar çok erken geldi.
Az bir yukarı geçeyim.
sana diş alıp geleyim kasaptan.
Ya dişim yanımda, dişim bantlanacak, bantlanacak.
Sen oradan bir tane getir yapıştırma.
Bak.
Sen Japon yapıştırıcı yok mu ya sizde?
Yapıştırılacak. Anda düşündüm. Öyle mi yapayım dedim acaba dedim de.
Japon yapıştırıcısı yok mu ya?
Ne oldu, kırıldı mı?
Ya çıktı ya gene yerinden.
Ne çıktı?
Kaplama mı?
Devletin yaptığı he.
Bu boyuna dişsiz kalıyor.
Kaplama öyle oluyor.
Ne yapsın? Yapacak
Benim
Ben hiç
bir şey yok.
özele yaptırdığım çıkmadı.
kullanamam.
Ya zirkonyum diş mi olurmuş ya? İçi boş.
Ha.
Zirkon bu devletin ucuz olduğu için mi acaba?
Ha.
Hayırlı günler.
Olabilir.
Pahalısına da parayı aslında başka yapmayayım mı? Sadece bunu mu yapıyor bu?
Yo, öbürünü de yapıyor, bunu yaptılar. Ben bilmiyorum.
Allah Allah, ne şanslısın.
Şimdi şey de yapıyorlar, ipnas da yapıyorlar şimdi.
İmplans yapayım mı?
Devlet.
Ha.
Hadi ya, ne zamandan beri başladı?
Aha, başladılar.
Ama gerekli dişlere yapıyorlarmış.
Tabii. Tabii.
Şimdi baktı keyfi takmaz onu.
Melek ben kalkayım.
Tamam yavrum, sen çık, ben de yukarı bir dakika uğrarım.
<laughs>
Dur ya. Vallahi. Tamam 2 lira zam var.
Tamam bitirdi. Tamam onu bitirdi ya. Daha ne işi var orada?
Bunu bitirir de. Var otur. Var.
Geldi hazan zamanı, dökülüyor yapraklar. Geldi hazan zamanı, dökülüyor yapraklar. Ben de hüzünlü yıllar, işte o zaman başlar, işte o zaman başlar. Yine karlı boranlı Giresun'un dağları aldı seni elimden Eylül'ün yaprakları. Kara bulutlar gibi çöktün yarim yoluma. Kara bulutlar gibi çıktın benim yoluma. Bakma elin sözüne, kolum dola boynuma, kolum dola boynuma. Yine karlı boranlı derelinin yolları aldı seni elimden Eylül'ün yaprakları. Vay seni Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem oy.
Bir dahaki seneye yolcu da gelip geçmem, yolcu da gelip geçmem oy. Yaş akar gözüm sırlar, ne kalır gerim. Herkesin bir derdi var oy, vurur içerisinde, durur içerisinde oy. Doktorlar da bilir o yüreğin acısını, yüreğin acısını oy. Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarısını, canımın yarısını oy. Yaş akar gözüm sırlar, ne kalır gerisine. Herkesin bir derdi var oy, vurur içerisine, vurur içerisine oy. Su bağlattım seyrettim değirmen pertlerini, yıktın yarim üstüme dağ gibi dertlerimi. Melek yıktın benim üstüme dağ gibi dertlerimi. Yağsın nisan yağmuru üstüme bedenime, oturdum isyan ettim şansıma kaderime. Birer birer kurudu sana verdiğim güller, el ele göz gözeydik ey gidi eski günler. El ele göz gözeydik ey gidi eski günler. Yağsın nisan yağmuru üstüme bedenime, oturdum isyan ettim şansıma kaderime.
Demek bugün gidiyorsun, geldi ayrılık vakti. Bende neyin varsa bana hatıra kaldı. Bana yazdığın mektup kız bana mı kaldı? Yağsın nisan yağmuru üstüme bedenime. Oturdum isyan ettim şansıma kaderime. Ela gözlüm beni bu elden gidersem hüpü perişanım. Kal meloy meloy, kal meloy meloy. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil meloy meloy. Elvan çiçekleri takma başına, gurbet kalemini ekme kaşına, ekme kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını sil meloy meloy. Gülüm eskisi gibi söylemiyor dillerin, avucumun içinde çıkıverdi ellerin. Senin için kafamı çok vurmuşudum taşa, İşlerimi düzelttim paşa gibiyim paşa. Şimdiki sevdalıklar yalan geliyor bana, o cilveler o nazlar hepsi paradan yana. Senin için kafamı çok vurmuşudum taşa, İşlerimi düzelttim paşa gibiyim paşa.
Of of, her gelene geçene de kız seni soruyorum. Her gelene geçene de ben seni soruyorum. Bütün kızlar bir yana da ben onu seviyorum. Bütün kızlar bir yana da ben seni seviyorum. Ben sana gönül verdim de bakmam ellere bakmam. Benim sana sözüm var da hayallerini yıkmam. Çaldım kapıda çaldım da duymadın mı davulu? Çaldım kapında çaldım da duymadın mı davulu? Anası benden yana da babası Rum gavuru. Anası iyi ama da babası Rum gavuru.
İyi akşamlar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Anacığımla dedim ki videomu atacağım. Gel dedim seninle güzel bir konuşma yapalım. Dün vlog atamadım biliyorsunuz. Dün eve geldim, yatmayı tercih ettim. Çok halsizdim. Biraz yattım derken saat baktım 10 olmuş zaten. Vlog da tam değildi. Bu sefer şey yaptım ben de. Biraz bekledim. Yarın dedim en azından atarım. Bugün de arkadaşım yine Yılmaz sağ olsun. Dedi, bana geçen söz vermişti. İstek parçalar olmuştu. Ondan hastanenin incir ağacıyla Cerrahpaşa istenmişti. Sağ olsun o da geldi bana destek olmak için şarkısını söyledi. Gitti türkülerini pardon.
Biz niye duymadık?
Aşağıdan ses gelmedi mi yukarıya? Aşağıdaydı oysa. Ben dışarı hep duyuldu ama anacığım benim, severim yavrumu. Hadi anne sen gel. Aşkım benim, konuş da.
Önüme bir şey yok.
Orada görünmüyor ki anne. Yok anne, korkma. Sadece başım çıkıyor. Ah.
Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Allah sizi korusun. Allah'ım çoluğuza çocuğuza bağışlasın.
Amin.
Kocanız bir yastıkta kocayın. Beyin anne.
İnşallah herkes.
Evet. Çok bunlar yağ yağdı, yağdı mıydı bu?
Bugün yağmur öyle bir çise gibi o yok.
Bunlar
Bugün yağmur yağmadı anne.
Bugün çok güzel güneş oldu.
Hafif bir çise gibi oldu.
Ama sizi bilmem, orayı bilmem. Ama soğuk vardı da güneşti.
Soğuk vardı biraz. Aynen.
Sonra oradan biz de ne yapalım? Evde ve Emri'yle biz oturuyoruz. Bunda da çalışıyor. Ne yapsın?
Az.
Adam da yok ama ne yapacak? Mecbur çalışacak.
Bu arada bu ses de şey, ocağa şey attım.
Evet.
Nohut attım da düdüklüden geliyor. Bir de yanına bir şeyler yaparız dedim.
Bacım çok iyi, çok çok. Akan dere durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yüreğimde peygamber yarası, ona çare bulunur mu? Gökten yere nur atıldı. Yediler kırka katıldı. Çok susuzlar sudan kandı. Suyun rengi nura döndü. Allah'ımın peygamberlerimizin doğduğu gece. Peygamberlerimizin doğduğu gece. Allah iyi etsin. Çok susuzlar sudan kandı.
Amin.
Allah'ımı seveyim.
Anacığım benim. Severim ben anacığımı.
Bizi Allah yarattı. Kul yaratmadı ki.
Ay.
Allah verecek. Allah'ım istediğimizi verecek.
Ay.
Allah'ın nesi eksik? Çoluğum çocuğumu Allah bağışlasın.
Amin cümlemize.
Cemi cümlemizin onlara bağışlasın. Çoluğum çocuğum size Allah'ıma emanet olsun. Allah korusun.
Amin yavrum amin. Anacığımı severim ben. Neyse veda edebilirsin. İyi akşamlar dile.
Hastalara şifa, dertlilere deva, boşlara reva. Allah'ım iyi etsin.
Amin.
Hastaları Allah iyi etsin, kalksınlar yukarıya, gelsinler. Allah'ımın hiçbir eksik şeyi yok. Ama siz Allah'a yalvarırsanız hepsi olur.
Olsun.
Hepsi olur. Ben Cenab-ı Allah yarattı bizi. Cümlemizi, hepsini. Allah'ımı seveyim. Cenab-ı Allah'ımı seveyim. Allah'ım bizi yaradanları seveyim. Cenab-ı Allah cemi cümlemizde, çoluğumuzu çocuğumuzu biz de Ya Rabbi yaradanı seveyim.
Veda et yavrum. İyi akşamlar dileyelim. Anacığımı severim.
Allah sizi korusun. Allah korusun Cenab-ı Allah. Nasılsınız? Daha iyisiniz. İnşallah iyidirsiniz.
Allah iyilik versin.
Size Allah sizi korusun. Ölenlere Allah şey versin.
Rahmet eylesin yavrum.
Rahmet eylesin. Cenab-ı Allah şehitlere, gazilere, hepsine. Cenab-ı Allah'ım peygamberlerimize, Efendimiz'e hepsine bağışladım ya Rabbim. Sen iyi et Allah'ım herkese.
Amin yavrum. İyi akşamlar dile.
Haydi iyi akşamlar. İyi akşamlar, güle güle.
Evet. Neyse. Pişsin. Yo, süt de aldım. Süt de mayalanacak. Çok işim var. Evet arkadaşlar, sizlere iyi akşamlar dileyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü vlogum bir an önce size saat 8'e ulaştırmaya çalışacağım. Desteğinizi esirgemezseniz mutlu olurum. Abone olmayanlar abone olursa, beğeni yapmayı da unutmazsanız mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar efendim. Görüşmek üzere.